1915 yılından bu yana boya ve kaplama alanında üretim yapan Hempel, denizcilik, altyapı ve enerji sektörlerindeki müşterilerine hizmet veriyor. Her bölgede kurulu fabrikaları, Ar-Ge merkezleri ve stok noktalarıyla küresel çapta geniş bir servis ağına sahip olan Hempel'in Türkiye Denizcilik Kilit Müşteri Yöneticisi Soner Caner, GİSBİR TV'ye firmalarını, ürün ve hizmetlerini anlattı.
Dünyanın hemen hemen her ülkesinde faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık 2,6 milyar euro ciromuz bulunuyor. 8.000 çalışanımız var. Ürün olarak da gemi boyaları, endüstri boyaları, inşaat grubu boyaları, yani boya ile ilgili aklınıza gelebilecek bütün ürünler skalamızda mevcuttur. Yapısal çeliklerin korozyona karşı korunması, gemilerin hem su altı hem su üstünde hem korozyon hem su altı kirliliği ile ilgili kısımlarda görebilirsiniz. Dediğim gibi inşaat boyalarımız da var. Onlarda da tabii iç cephe, dış cephe gibi ihtiyaçlara bağlı olarak hemen hemen her segmente hitap eden ürün çeşitlerimiz vardır.
Caner, denizcilik sektöründeki çalışmalarının detaylarını da paylaştı.
Dünyanın, yani tersanenin olduğu her yerde Hempel vardır. O tersaneler dışında da tamirin olduğu hemen hemen her ülkede biz varız. Yaklaşık dediğim gibi 8.000 çalışanımız bulunuyor. Hem satış hem teknik servis ekipleri olarak gemilerin veya diğer endüstriyel alanların olduğu her yerde biz varız.
Denizcilik sektörünün önemli konularından sürdürülebilirliğe değinen Caner, yarım asırdır bu alanda öncü çalışmalara imza attıklarını vurguladı.
Biz özellikle su altı boyalarında çok iddialıyız. Su altı boyaları içerisinde de Hempagard dediğimiz silikon esaslı boyalarımız mevcut. Bunlar hem yakıt tasarrufu hem karbondioksit salınım azaltılması konularında sektöre çok fark yaratan, sektörde öncülük yapan ürünler. Bizim Hempagard serimiz yaklaşık 1970'lerde başlamış bir serüven. 50 yıldır biz bu konuda dünyada öncü markayız. Dolayısıyla hem araştırma, geliştirme, hem satış destek, hem teknik servis ekiplerimizle aslında marin sektöründe sürdürülebilir çözümler konusunda iddialıyız.
Geçtiğimiz yıl sektörde yaşanan dalgalanmalara dikkat çeken Caner, 2025 hedef ve yaklaşımlarından da bahsetti.
2024 biraz küreselde de türbülansların bol olduğu bir yıldı ama biz hedeflerimizi hem Türkiye olarak hem küresel olarak gerçekleştirdik. 2025 umut ediyoruz planladığımız şekilde ilerler. Bizim şeylerimiz oluyor, inişler çıkışlar olabiliyor sektörde ama şu an itibariyle güzel gidiyoruz.